Modsuz Osmanlı bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümden devam ediyoruz. Ve birkaç bir şey fark ettim. Şu anda hem gasp edebildiğim bir ünvan var. Yani şu alanı. Bunu özellikle gasp edeceğim. Param da var. Edeceğim. Bana ne? Bir de şu ölürse şey olurmuş. Ben bunu gasp ettim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Evet. Ünvanımı elimden aldığınızı kabul etmekten başka bir yapabileceğim bir şey yok. Tabii ki yok. Sorry. Çünkü toprağımı kaybedecektim. Düşük kontrolümüz var. Düşük kontrolü ve hızlıca halledelim. Savaşta değiliz. Askerleri de terhis edelim. Ve 21'e çıktı paramız.
Zengin oldum. Zengin oldum.
Mükemmel bu arada. Süperiz ya. Bir tane daha kızım olmuş. Teşekkür ederim. Neyse kızları evlendiririz. Savaş açabileceğim 17 kişi var. Yakınlarımıza savaş açabileceğimiz kimse yok. Bir de saray hekimimiz bulunmuyormuş. 33. Bu arada arkadaşlar şey açık. Evet, debug modu açık. Yani hileler açık. Ama hile yapmıyoruz. Onu söyleyeyim. Sadece bir şeyleri kontrol etmek için açtım. Hatta bir video çekmiştim, o yüzden açmıştım. İyi oluyor ya. Lazım olur. 14 tane şeyimiz var. Şehrimiz var, çok iyi. Askeri yeteneğimiz de geldi. Sadakat ve saygı. Eş görüşü. Ben bunu biraz yanlışlıkla aldım galiba ya. Stratejist alsaydım keşke. Neyse, mükafat ve şan görüşü de artıyor. Şu Anatolia biraz zayıfladı mı acaba ya? Evet, debug savaş şeyleri var ama yok, açmayacağım bu şekilde. Çok güçsüzler. Mesela buna savaş ilan edemiyoruz. Evet, çok güzel. Savaş ilan edebildiklerimize bir bakayım. Genişleyebilirsek genişlememiz lazım. Hatta bu hak iddiası için ben savaş açacağım. Seri bir şekilde yayılacağız çünkü. Bunları bir silelim. Şuraya. Bunun ana şehri yok mu? Neyse, askerlerimizi toparlansın. Önemli misafir. Nereye şey bu? Beyrut. Aslında bizim şeye gelsin, belki ileride Beyrut'u da alırız. Saray mensubu yapayım ben bunu. 135 altın ödeyeceğim bir de adama. Özellikleri de fena değil ama şu an değil ya, yok. Ne olur gitme.
Ne olur gitme. Ufak tefek şeylere kızıp gitme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alacağız. Hop, nereye gittiniz lan? Neyse, burayı alabilir miyim? Çok uzun sürecek. Oo, savaşa bunlar da geliyor.
Birader hayırdır lan? Sen bizim kızın arkasından atıp tutmuşsun.
Hayırdır? Hayırdır?
Gel kanka. 4000 oldular. Deneyelim bakalım. Her türlü alıyoruz galiba.
La bekle beni. Wow! La 20 gidiyorum. Wow!
Evet. Kızım ama elimde tutmayı tercih edeceğim. Adamların askerleri yok oldu bu arada. Garip bir şekilde. Ve şu adaları da alsak var ya, efsane olmaz mıydı ya? Bizim atalarımızın kardeşim orası. Gerçi henüz o zamanlar belli değil ama neyse.
Ne oldu? Kızgınlık. Yokken bir anda öfkeli bir biçimde etrafındaki bağırmaya başladı. Kendisi son zamanlarda stresli günler geçiriyor fakat böyle davranması ona hiç yakışmadı. Ya bir şey olmaz ya. Olur arada öyle. Arada olur o. Sen kimin şehrine saldırıyorsun lan? Ha? Da sen hareket et. Aa, edemeyecek. Başka var mı? Yok. %97'de kaldı. İnanılmaz ya. 95. Geri gidiyor la bu. Adamı hapsettim. Mesela konseyde vekil aç kont utanmadan üvey kızım Flanel'i zina... Oha!
İdam! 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 Duysun bütün millet! İdam!
Hocam çok özür dilerim ya. Konseyinde vekil aç. Hocam ben size... Hocam af dilesin sizden ya. Prestij kaybedeceğim ama yapacak bir şey yok yani. Çok özür dilerim.
Canım sen estağfurullah, olur mu öyle şey? Teşekkür ederim ama sağ ol.
Özür diliyorum. Çünkü Selçuklu biraz <laughs> anamızı ağlatabilir hocam. Selçuklu ile iyilik geçinip Anadolu'yu bizim biraz alıp devam etmemiz lazım. Burayı aldık arkadaşlar. Çok iyiyiz. Osmanoğlu Hanedanlığı uçuyor arkadaşlar, uçuyor. Burayı birine vereceğim ya. Tabii Türk olması önemli bizim için. Oğuz falan diyor. Bizim vasalımız adam gibi vasalımız yok. Türklerle evlendireceğiz bizimkilere. Oğuzlarla. Çocukta kumarbaz özelliği var la.
Oğlum bu ne lan amına?
<laughs> Çok iyiymiş. Oğlummuş. Ben bu çocuğu kendim büyüteceğim. Verasete bir kontrol edelim diyecektim ki konfedere bölünmeden ziyade bize büyük oğlana geçsin hepsi. Ne istiyor? Doğan hakkı taht otoritesine sahip değilsiniz. Şuna geçmemiz lazım. Kabullenmesi çok iyi aslında. Kabullenmede herkes okey. Ama tabii bunu kültürel ayrışmayı yapamıyoruz çünkü bir tane kontlukta bile değiliz. Evet, sanırım biraz sıkıntı olacak. Bizim erken orta çağa geçmemiz lazım. Hükümdar imtiyazlarını açmamız lazım. Ve kültürün sahibi biz değiliz. Yani bölünmemiz lazım kültürde. Hedefimiz bu olacak arkadaşlar. Selçuklu bize vurmadan bizim acilen genişlememiz lazım. Savaş da açamıyoruz arkadaş. Çok kötü ya. Gürcistan'ı komple alabilirmişiz. 2000 diyor ama bence alırız. Başlatalım abi.
Aslanlarım! Yüce Allah'ın adıyla kılıcını kaldıran, Peygamber Efendimizin nefesini indiren yiğitlerim! Son bir defa besmele çekip kafirin üzerine yürüyün! Gün bizim günümüzdür Allah'ın izniyle!
Çok pis gaza geldim lan.
Askerleri buraya koyalım. Hop, yakaladım galiba. Askeri yeteneğimiz de geldi. Uzlaştırıcı. Okey. Hiç bulaşmayacağım başka birilerine. Direkt buraya alacağım. Bu arada bu yerleri tutmamın sebebi de şey. Kimse yok bizden. Kanımızdan birisi. Yani kanımızdan der kültürümüzden kimse yok. O kültürü oluşturacağız arkadaşlar. Ondan sonra Ivana'yı konseye almamız lazım.
Alacağız, yapacak başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Ne? Sen hayırdır ya? Burayı reddedeceğim. Sen kimsin lan? Ha? Yürü git lan. Sizin tarafından saldırıya uğruyor. Sebep?
Alıştım artık yokluğa. Buyurun cenaze namazıma. Buyurun cenaze namazıma.
Aa, olaya bak. Bana asker çıkarttın. Sen hayırdır ya? Hocam ben sana evlilik düzenle. Oğlumu sizinle kızınızla evlendireceğim hocam. Ya nasıl akraba evliliği ya? Yapma birader ya.
Gel. Ya bu ne arkadaş? Vallahi midem bulandı ya. Bu ne ya? Ya tamam abi hadi.
Çocuk katili. Wow. Herkes kafayı yemiş oyunda ya. Yani çok saçma sapan bir şey olacak ama ittifak kurmak için sanırım bunu yapmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Yani çok saçma olacak. Ama ittifak kurabileceğim herhalde, değil mi? Sanırım ikinci eşi kabul edebiliyor da bu herifleri ben acilen çağırmam lazım abi. İttifak edebiliyorum. Heh, yapacak bir şey yok. Savaşa çağırabilirsiniz. Şu herife karşı gelirsin değil mi? 750 prestij kaybet abi. Sen bana yardım et, ben sana da yardım edeyim. Olayımız bu. Şu savaş bitti. Uf agam benim ya. Senin var ya.
Yok amına.
Sen benim adamımsın ya. Baba baba baba. Hareketlere bak. Ya bırak şunu, eğitmeseydim keşke ya. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Ama bir dakika. Adamlar çok geç geliyor. Gelsene. Gel abi. Gel gel. Anamı ağlatacaklar, hadi gel. Sürekli hareket mi etmem lazım? Anamı ağlatıyorlar dayı. Gel buna gir gir. Aha. Yakaladık galiba. Heh. Gir dayı gir. Hocam geri al buraları hep. Ne utanç vericisi ya. Ne diyorsun kardeşim? Yaptığın şeyleri bana söyleme ya. Hatta şurayı mı alsak kral biz seninle ya? İstanbul. Gel senle İstanbul'u alalım. Hep beraber alabilir miyiz burayı? 1000. 1000 çok fazla ya. Hocam yok, buraları almamız çok zor bizim şu an. Hocam gel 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 gel. Gel gel gel. Biz buraları geri alalım. Tamam mı? Hırslı özelliği. Paranoyak olmasın yok aman abi. Topla topla hep buraları al abi. Doğuks olabilirsin ama bu senin sinir bozucu bir it olduğunu değiştirmiyor. Abla kafayı yedi galiba. Karım Düşes Arslan Hatun bugün hiçbir şey yokken bir anda öfke... Abla senin öfke kontrolün falan mı var? Evet, öfke kontrolü sıkıntın var senin.
Doux dediği ne oluyor onu anlamadım. Dayı biz bunları alırız ha. Sen benim şehrime saldırıyorsun değil mi yine? Gel gel. Ulan ne uzun sürdü savaş ya. Ya biz bunlara bulaşmayalım hiç ya, dur. Şehrimizi geri alalım. Dayı sen de yağmala bir yerleri ya. Erken orta çağa geçti. Aha. Kültür. Buluşlar. Ah be, biz yapamıyoruz tabii değil mi? Kültürel ayrışma. Anadolu Türkleri diyeceğiz. Anadolu Oğuz Türkü. Anadolu Oğuzlar. Anadolu Türkü. Sadece kadınlar, erkekler Oğuz, tamam. Bir tanesini değiştirmemiz lazımmış. Eşitlikçiyi değiştirebilirim belki. Ya da dur bakayım. Zarif. Merhabalar. Bu bizim artık. Biz de buradan hemen arkadaşlar hükümdar imtiyazlarını açıyoruz ki çocukları toprağı kaybetmesin, şey olmasın diye. Şu savaşı kazanabilir miyim artık ya? Bizim herifler nereye gitti ya? Kaçtılar mı? Yok, benim yanımdalarmış. Aga gel şuraya bir alalım seninle 2 dakika ya. Hocam bunlar geliyorlar. Gel. Gel hocam. Topraklarına salça olmamız lazım. Ya da gel bakayım, sen oradan gideceksin. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun ya? Arkadaş ne toprakmış be. Umarım topraklarımızı bölebiliriz bunlar yüzünden. Askeri yeteneğimiz de açıldı. Stratejisi açtık. Yürekliği açtık. Sonra strateji üstü açıyoruz. Savaş maliyeti azalıyor onda da. Benim topraklarımın hepsini yağmalıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bu korktu imparator. Doğal olarak yani. Bütün ülkeyi ele geçiriyor bu adam. Ben bunu bir durdurayım dedi de. Umarım şu an bağımsızlığımızı kazanabiliriz. Bir de eşyamız varmış. Artı 2 asker veriyor. %2. Dövüş veriyor bir de dövüş. Ama biz bunları yenemiyoruz ya. Yani çok zorlanıyorum. Oğuzlar yardım ederken bile şeyler Oğuz diyorum yani. E agam sen daha önce niye yapmadın onu ya? 44 ay anana. 5000. 10.000 asker var toplam. 1000. Gel abi gel. Sen oraya al. Ben de şuraya alayım. Topla abi, her yeri topla. Biz maç yenemeyik. Gürcistan şeyini oluşturabiliyormuşuz arkadaşlar. Onu bir oluşturalım o zaman biz. Bam. Şu Gürcistan'ı komple birine vermek lazım. Mesela oğlum var mı? Karakterinizin oğlu ve öğrencisi. Çocuk daha sağlam. Ne özellikler kapmış lan. Doğurgan falan kapmış oğlum, hayırdır. İki kontluğu da çocuğa mı versem? Al. Bunlar senin olsun. Tamam mı?
Baba sana kurban olayım. Senin tırnağına kurban olayım. Bütün kötü babalar sana kurban olsun. 5 kuruş vermeyen babalar sana kurban olsun. Bastığın toprağa ben kurban olayım. Babam, ilk annen seni doğurdu. Sen dünyaya getirdi. Allah o anadan razı olsun inşallah. Anamın da ayağına kurban olayım.
Şey dayatabiliyor muyum? Talepleri dayatamıyorum değil mi? Tahttan indirilecek. Sen şaka mısın? O zaman her türlü yenmemiz lazım bunları. Tahttan indirebilirsek var ya mükemmel olur ha. Gel la gel la. Neyse gelmiyor. Gelmesin tamam. Halledeceğiz bir şekilde. Oraları yağmala bari sen de ya. Aha. Ha, öbür taraftan gelmiş o. Aga her yeri yağmalı o zaman. Tahttan indirilecekse bize kalır. Mı? Çünkü ama yo bize mi kalacak? Nasıl olacak? Ay canım teşekkür ederim. Çok tatlısın. Olur. Merhabalar Düşes Hanım. Gel oğlum sen de gel. Şeyde yer bekliyorlar. Osman Beyoğlu. Intrigue'su neredeyse aynı. Bir de önemli vasallarda kim var? Haretli. Hareti pardon. Savaşı 5 ama şöyle yapalım. Evet yer değişirlerse daha iyi olacak. 16 yaşında evlenebilir. Tamam şu anlık bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şurayı bir alayım direkt aşağıdakine gideceğim tekrar. Hemen asker alalım. Çünkü bu adam tahttan indirilirse var ya inanılmaz iyi olacak. Adam bana savaş açtı ya. Şaka mı bu gerçekten? Hiç aklına gelmedi mi sıkıntı çıkaracağım? 2000 asker. Gel abi. Seninle de ayrı bir şekilde girişeceğiz her yere. Sen buraya gel. Hemen hızlı hızlı seri seri seri. Al işte ya. Saray hekimimi çaldı herif. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Ulan savaş ne zormuş arkadaş. Casbaşı bir haberiye düşes hanımı birini öldürmeyi planlıyormuş. Bunun hedefini ben varım. Sen kimsin? Şaka mı yapıyorsun? Hapset abi saçmalama. Of ya. Bunu çözmeniz lazım arkadaşlar. Bodyguard verebiliyorduk galiba değil mi? Öyle bir şey vardı. Evet mükemmel. Hatta ben kendime de bodyguard çıkardım. Ben önce kendime yapayım o işi. Saray hekimimiz cortladı arkadaşlar. Olsun. Aslanım gel sen koruma olarak. Bir tane daha alalım bence. Gel abi sen de. Şimdi büyüdük. O yüzden şey de yapmak istiyorum. Kahya değil de. Kadehçi falan vardı ya. Yok mu şu an acaba? Bir asker daha çıkartacağım galiba. Çok asker olacak bu sefer ya. Ama değer. Uf, arkadaş çok stresli ya. Evet asker çıkaracağım arkadaşlar. Bana kafa atacak çünkü. Ben bu savaşı kaybetmeyeceğim onu söyleyeyim. Allah. Ne oldu? Kaldın öyle. Şeyler kaçtı. Diğer adamlar kaçtı bu arada. Tatlı dilli. Şimdi değil mi? Her köylünün ve soylunun ağzında artık. Okey hocam. Öyle diyorsan öyledir yani. Lan herif yenilmiyor la. Valla arkadaşlar çok zorlanıyorum şu an ya. İnanılmaz zorlanıyorum. Yani umarım başarabiliriz. Çok hızlı ilerliyoruz. Hadi aslanlarım. Ama çok hızlı düşüyor arkadaş ya. Savunan taraf savaş hedefini kontrol ediyor. Ne alakası var ya? Abim ne alakası var ya? Bir dakika mesela teslim olda ne veriyor?
Özerk vasallar. Evet, özerk vasalları alacağız aslında. Ama alamıyoruz arkadaşlar. Çok yordu yani. Selçuklu da gelmiyor artık. Yani hocam gel da yani. Oradan adam gönderebilir misin bilmiyorum. Eflak'la konuşabilirim belki diyeceğim. Ne kadar asker var? 800. Hayır. Sen kimle savaşa girdin ya? Abi 10 kişiyle savaşa girmiş herif. Oo, bağımsızlık savaşı falan veriyor bu. Ya tam zamanında ha. Yani harbiden tam zamanında. Adamın askeri kalmadı. Aga. Bunu benim almam lazım şu an ya. Şehrine girişsem ne olur? Binde alırız abi. Alırız abi. Alacağız abi. Başka çare yok. Deneyeceğiz. Biraz daha mı asker bassam ya? Burayı anca böyle alabiliriz arkadaşlar sanırım. Yakışıklı vasalım mı? Yeteri kadar kan mı dökülmedi mi? Fazla savaşmaya devam etmekten karlı çıkılamaz. Hadi gel barış yapalım. Hadi lan oradan. Adamı böyle adam ederler. Şerefsiz. De gelmiş bana şey diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Arkadaşlar burayı alacağız artık. 10.000 askerimiz oldu. Uzat abi. Para vereceğiz, yapacak bir şey yok. Uzat. 3 yıl daha uzatacağız onları. Bekar varis. Hocam sen Türk biriyle evlenmen lazım. Türk mirası. Güzel. Güzel kız bulduk çocuğa. Helal olsun. Tamam sen evlen. Hatta müttefiğimiz de olacak. La bu kör la. Ne yaptı? Gözüne mil mi çektik kızın da? Aa, kör olmuş. Tamam hocam sen de gel. Seni de çağıracağım ama savaşa, haberin olsun. Borçta mıyım? Aha. Abi çok kötü borca girdik ya. Hocam acilen gel savaşa. Sen de gel. Çekici Osman Bey. Şansölye Kont konuşuyorum ve sizin hakkında daha iyi şeyler düşünmesini söylüyor. Ha. Kim bu ya? Ha, arkadaş bile olabilirsiniz. Yani çok önemli değil arkadaş olmamız ama. Valla bak geri alıyorlar ha. 3000 asker. Biz şu 3000 askerle mesela buraya saldırmayı denesek her türlü alıyoruz. Ha, kadın öldü. İyi, bizim şey yapıyordu. Ya yapma bunu ya. Gel bakayım. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar sanırım biraz cırtladık. İstanbul'u alamadık doğal olarak. Çünkü çok sağlam bir surları var. Yani şu inanılmaz saçma bir şey ya. Yani işgal edilmiş bir kontluğum başka var mı benim abi? Burası bize ait değil. Bizans'ı biraz delmemiz lazım ya. Geri alacağız hadi. Burayı aldık. Orayı da aldık.
Abi 191 ne eksi ya? 192 abi saçmalama artık ya. Abi benim anam ağladı burada ya. Şuna vereceğiz. %1'e düştü, bravo. Dalga geçiyor ya oyun benimle şu an. Tamam benle gelin abi. Benle gelin. Anasını sikeceğiz şimdi onun. Kim o ya? Üf, salak salak işler. Gel gel, senin ananı bir ağlatayım ben. Gel buraya. Hala %14 olması ne saçmalık ya. Ona niye vuramadım ben? Arkadaşlar çok yorulduk. Beyaz barış olarak yapacağız. Siz ateşkes sahip olacaksınız. Size karşı imam feshetme sebebi elde edecek diyor. Bunun olmaması lazım ama abi ya. Beyaz barış yapınca ne olacak acaba? Merak ettim. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Saçma sapan bir savaşa girdik yani. Yani yaptığımız en büyük saçma sapan bir savaştı. Adamın varisini kaptım ha az önce. Aa, saray kervanından birine şey oluyor lan. Ben bunu gebertsem. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken şey şu. Fazlasıyla yerleşim alanı inşa edip bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, paramız bitti. Kültürdeki durum ne halde? Çok güzel. Neredeyse olacak. Biz 52 yaşına geldik. Ölmeden bir çocuğu halletmemiz lazım. Şansölye olarak bizi şey yaptıracakmış. Hadi bakalım. Yani çok bizim işimize yaramayacak arkadaşlar. Bizim hanedanlığı büyütmemiz lazım. En öncelik.
100 altın. Ben bu adamı salarsam salayım. Şimdi bu adam zindanda hastalanmış.
Bir bok kokusu var ya. Bir yerden böyle bok kokusu geliyor. Yok yani bana da böyle bastı iyice.
Kontluğu alabiliriz biz bundan. Alacağız arkadaşlar. Alacağız. Adamı serbest bıraktım savaş açayım diye. Böyle bir garip bir şey olur mu ya? Aa, savaş yeteneği. Vur kaç. Ver abi. No, bir dakika bir dakika. Kont Leon karakteri Kontlu üzerine hak iddiası Trakya Savaşı sona erdi derken. Öldü mü? Ya yürü git oradan ya. Hak iddiası. Evet, dünyanın en aptal şeyini yaşadık arkadaşlar. Adamı saldım. Hak iddia eden adam da öldü. Mükemmel oldu yani. Ne kadar iyi denk geldi ya. Belki şuraya da alırız. Ulan herkesi de şey yapmışım ha.
2,000 years later.
Abazya'yı ele geçirebiliriz. Geçireceğim. Yani yapacak bir şeyim yok çünkü arkadaşlar. Az önceki savaşta patladık yani. Saçma sapan bir şekilde. Şimdi askerleri buraya toplayalım. Baba nereye geliyor bak bak bak. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Tamam mı? Biz toprakları büyütüp öyle saldıracağız Bizans'a. Ne yapalım yani? Yapacak hiçbir şansımız yok. Şu Gürcistan'ı da toplayalım bir hızlıca. Sonra rahat edeceğiz muhtemelen. Romanos da bize gelsin. Vekil açımız olsun. Yapacak bir şey yok. Yani para mevzumuz iyi. O yüzden vekil açı şimdilik öyle tutabiliriz. Bazı imtiyazlar vermek gerekiyor birileri baş kaldırmasın diye maalesef. Diplomasi. Hiç sevmem diplomasiyi ama çıkar için neler yapılabileceğini tahmin edemezsiniz. Ne yapacaksın? Gel gel tek tek gelin. Oo. Tamam. Talepleri dayattık. Tamam, en azından burayı aldık arkadaşlar. Size bu videoda da verdim bir şeyler yani. Odisi kontluğu. Şu Odisi kontluğunu da hemen halledelim. Şuraya hemen. Abim sen buraya gel. Buranın sıfır ya. Çok hızlı büyüyoruz da çünkü. Arkadaşlar son durumumuz bu. Yani büyüdük. Bayağı büyüdük Allah'a şükür. Şu Bizans'ı yenemedik. Ben ona çok üzülüyorum ya. Benim en çok canım sıkan oydu yani. O zaman bitirelim. 3. bölümde görüşürüz. Çünkü çok hızlı da gitmeyelim. Ya ben zaten şu an Anadolu'yu aldım. Bir tek sıkıntımız Selçuklu ve Bizanslar tabii ki. Gürcistan'ı kısmen aldık zaten. Kısmen dediğim bir tane toprağa kaldı. Yani içtekileri alamıyorum şu anda ama alacağım, savaş şeyim yok. Hatta hedefimde bir sonrakinde de şöyle yapabiliriz. Anadolu'nun içine iyice odaklanırız. Kocaman oluruz. Bizans'a kafa kaldırırız. Çünkü şu anda kaldıramıyoruz. 4500 asker çok az. En az 10.000 15.000 askerimiz olması lazım. İkinci savaşta yine Selçuklularla ben ittifak kurmaya çalışacağım. Bakalım çözeceğiz bir şekilde. Bu arada isterseniz beğenebilirsiniz. Beni çok mutlu eder. Özellikle buraya kadar izlediyseniz çok önemli bir şey zaten benim için. Abone olun, beğenin. Bunlar beni şevklendirir. Çok teşekkür ederim. 3. bölümde görüşmek üzere.